Bu anahtar partiyi bu pervasızlığa kurduk biz işte. Bu anahtar parti bu kadar büyük bir memleketi bu kadar küçülten maharetsizliğe kuruldu. O yüzden doğru yönetilince ne bulacağını bilen memleket içindir itirazımız. Siz şimdi üstüne bir de fakirsiniz. Cumhurbaşkanımız merhametli adamdır. Fakirliğinizin ne kadar büyük bir kıymet olduğunu size ayetle hadisle anlatabilen bir merhamet sahibidir. Bizim paramızı çarçur ettiler. Kaynaklarımızı israf ettiler. Bu ara hissemize işsizlik, bu ara hissemize fakirlik, bu ara hissemize çocuklarımızın iş bulamaması gibi dertler, ticaretimizde küçülme, şirketlerimizi kapatma, hatta konkordatolar falan düşüyor. Ama Cumhurbaşkanımız bizi müjdeliyor. Finans müjdesi değil bu. Destek müjdesi değil. Ekonomik program müjdesi değil. Bu müjde şöyle bir müjde. Allah mallarınızdan, canlarınızdan eksilterek sizi sınayacaktır. Sabredenleri müjdele. Yani diyor ki Cumhurbaşkanımız, hükümet olarak paranızı biz yedik ama sizi bu ara Allah fakirlikle imtihan ediyor. Eğer sabırlı olursanız cennette Allah size köşk verecek. Alın size müjde. Şimdi diyorsunuz ki, diyorsunuz ki size de cennette saray olsa diyorlar ki biz bizimkileri yaptık burada. Diyorsunuz ki biraz tasarruflu olsanız biz bunları itibar olsun diye sizin için kullanıyoruz diyorlar. Diyorsunuz ki biz kullansak e biz sizin yerinize kullanıyoruz diyorlar. Arada da yine rahatlayasınız diye diyorlar ki biz bunları götürmeyeceğiz, bırakacağız. Bizi rahatlatıyorlar. Biz de zaten götüreceklerinden endişe ediyorduk. Siyasetin içine düştüğü bu ciddiyetsizlik bu koca memleketi bu hale getirmiştir. Anahtar Parti bu ciddiyetsizliğe itirazla kurulmuştur.